Merhaba arkadaşlar, sizlere çok güzel bir üründen bahsetmeye geldim. Bahsedeceğim ürün banyoda çektiğim için tabii ki banyo ile alakalı ama bilhassa sizinle alakalı. Şöyle bir ürünü duşumun olduğu bölüme taktım arkadaşlar. Kurulumu çok basit. Yani şöyle şuradan duşunuzu çıkartıyorsunuz mesela. Şu an tek elimle yaptığım için belki biraz zorlanabilirim. Şöyle duşu buradan çıkartıyorsunuz, duş başlığınızı. İşte ürünü buraya çeşmenin altındaki olduğu bölüme takıyorsunuz. Yani böyle. Şimdi çıkartmayayım. Tekrardan gelip böyle yapalım. Daha sonra duşunuzu, duş başlığınızın hortumunu buraya takaraktan aleti aslında kurmuş oluyorsunuz. Kurulumu çok basit arkadaşlar. İşlevi çok güzel. Ee, ne işe yarıyor hemen e, şöyle kurarken size bahsedeyim. Bu alet sudaki kireci paramparça ediyor. Şimdi sudaki kireç paramparça olduğunda saçlarımızdaki, yani saç derimizdeki o gözenekleri tıkamıyor. Saç derimizdeki gözenek tıkanmadığında da otomatikman saç dökülmemiz aslında duruyor. Saç dökülmemizin ziyadesinde saçlarımızdaki matlık, işte o saçlarımızdaki kuruluk, hepsinden de kurtulmuş oluyoruz. Eğer saçınızda kepek, egzama gibi problemleriniz varsa ondan da kurtuluyorsunuz. Aletin kutusu şöyle, hemen göstereyim. Alet e, aslında ürün, bu aleti üreten kişi o kadar çok kendi ürününden emin ki altı yıl, ay altı ay pardon, koşulsuz iade, on yıl garanti ve elli yıl kullanım ömrü sunuyor. Ben bu aleti beş buçuk ay önce almıştım. Benim saçlarım çok dökülüyordu. Mesela büyük kızımın da saçları dökülüyordu. Çocuğa yani o kadar çok hani tahliller yaptırdım ki acaba saçları neden dolayı dökülüyor? Hiçbir tahlilde yani bir vitamin eksikliği falan çıkmamıştı. Daha sonra bu ürünü tesadüfen internet sitesinden karşılaşıp getirmiştim. Kullandığımızda benim de büyük kızımın da özellikle saç dökülmesinden kurtulduk. Ve saçlarım mesela benim çok geç uzar. Hani yapı gereği çok geç uzar. Ben tabii öyle zannediyordum. Demek ki sudaki kireç benim saç derimdeki gözeneklerimi tıkadığı için saçlarımın uzamasına engel oluyormuş. Şu an saçlarım gerçekten ayda üç dört santim uzayacak şekilde e, devam ediyor ve buna çok sevindim. Şimdi bu alet tabii ki saç gözeneklerini tıkamadığı için, yani o kireci parçaladığı için bu alet e, saç gözeneklerim tıkanmıyor. Bu sayede saçlarım da hızlı uzamış oluyor. Bunun ziyadesinde saçlarım dökülmüyor, kepeklenme yok. E, bir de saçlarımı boyattığımda kesinlikle saç boyam akmıyor arkadaşlar. Kireç saçlardaki boyayı da akıtıyor. Şimdi bu aletin kutusunu böyle gösterdiğimde bir de arkasını göstereyim. Şöyle bir yakınlaştırayım. İstiyorum ki ekran resmi alın.
Bakalım netleşecek mi? Evet. Mesela şurada şöyle bir yazı var. Kireçli suyun zararları diyor. Hani saç kireçli su saçlarda kireç kalıntısı bıraktığı için saçlarda kalan kireç saçlarınızın sert görünmesine, mat olmasına, kepeklenmesine sebep olur diyor. Mesela bakın ciltte ne diyor? Banyo yaptığınızda sudaki kireç gözeneklerinizi tıkadığı için ne oluyor? Gözenekler tıkanıyor, saç uzamıyor ve dökülme meydana geliyor. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Erkekte de kadında da gerçekten saç e, bizim en güzel aksesuarımız. O yüzden saçlarımıza çok önem veriyoruz. Genelde bana bu soru çok geliyordu. Bunun da kullandığım üründen memnun kaldığım için bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu ara özellikle şu, su, yani şu son bir yıldır e, insanlarda saç dökülmesi fazlalaştı. Erkekte de kadında da. Yani erkek kel olmak istemez. Kim ister kel olmayı? Kadın da gür saçlara, canlı ve parlak saçlara sahip olmak ister. Onun için sizinle bu soru çok geldiği için, çok sorulduğu için bu aleti paylaşmak istedim. Ee, dediğim gibi e, buraya videonun altına e, bu aldığım kişinin sayfasını etiketleyeceğim. Oradan D M'den ya da kişinin telefon numarasından irtibata geçip aleti almak isteyenler, saçlarına değer verenler, önem verenler bu aleti alır. Çok pahalı bir alet değil arkadaşlar. İstediğiniz yere istediğiniz gibi götürebiliyorsunuz. Mesela özellikle de şurada saçını kızıl ve bakıra boyatanlar, karamel rengine boyatanlar saçlarının, yani o saç renginin iki üç yıkamada akmasından şikayetçi olduğu için bu aleti kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü saç boyamızı akıtmıyor. O zaman e, o kızıl da saçlarımızda böyle havluyu sardığımızda e, işte havluya kızıl bir renk ya da yastığa yattığımızda yastığımız kızıl bir renge de dönüşmemiş oluyor. Her türlü saçınıza yapacağınız en büyük iyiliği sunan bir alet. Kendinize, saçınıza değer veriyorsanız bu alete de o parayı verir. Ömrü billah elli yıl garanti diyor. elli yıl kullanım ömrü, on yıl garanti diyor. on yıl içinde herhalde yüz yüz elli lira para verirsiniz. Fiyatı bu kadar. Hatta yüz elli bile, yüz elli bile değil. Ben yüz yirmi T L'ye falan almıştım. Çok da pahalı bir ürün değil. Ee, gerçekten ihtiyacınız varsa sayfanın altına etiketlediğim e, şeyi sahibine ulaşır ve bu ürüne sahip olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım yararlı bir video olmuştur. Hepinizi öpüyorum. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.